Merhabalar, ben Didem Şarman. 19-25 Eylül haftasında gökyüzünde Plüton'un Merkür'le olan uyumlu açısını, üçgen açısını yaşıyor olacağız sevgili Oğlak. Biliyorsunuz ki Merkür hala daha gökyüzünde retro ve bu hafta genelinde Plüton'la yapacağı bu etkileşimle birlikte daha önceden karar verdiğiniz ancak uygulayamadığınız eğitim süreçleri, davalar, yurt dışı bağlantılı işler, seyahatler ve önemli bir iletişim konusu, yazılı ya da sözlü iletişim, basın yayın işleriyle ilgili konularda şu anda bir tamamlanmaya varabilir ve yüksek yaratıcılığınızla aslında ya da iletişim gücünüzle işlerinizi kolayca halledebilirsiniz. 22-25 Eylül tarihleri arasında gökyüzünde Jüpiter Güneş tarafından yakılıyor olacak ve bir kavuşum yaşanıyor olacak. Bu süreçte aslında kendinizi toplum içerisinde inançlarınızla, söylemlerinizle ve yaşam tarzınızla doğru ifade etmeye önem vermeli ve özen göstermelisiniz. Olumlu tarafından bakılırsa uzun süredir beklediğiniz bir iş teklifini ya da kariyerle ilgili değişikliği de 22-25 Eylül tarihleri arasında alabilirsiniz. Bu süreç sizin için kariyer konusunda pozitif fırsatlara da açık bir zaman ya da bir teklifi anlatmakta. Haftanın en önemli gökyüzü olayı 22 Eylül'de gerçekleşiyor. Merkür Retro sona eriyor ve 3 gün daha ekliyoruz. 25 Eylül'de durağan günleriyle tamamen bu süreç bitmiş oluyor. Böylelikle sizin de son bir aydır yaşadığınız devam eden ortaklıklar ve ciddi ilişkilerdeki ve aynı zamanda iş hayatınızdaki iletişim problemleri ya da durağan süreç 25 Eylül itibariyle artık sona eriyor ve hem iletişiminiz hem de iş ilişkileriniz düzelmeye başlıyor olacak. Umarım süper bir hafta geçirirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve ayrıca kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.